Şimdi ana yelkenin direğe bağlı kenarı direğin 9 bölü 10'u. O zaman şöyle yapalım. Burası alfa, burası 90, burası beta olmuş olsun. Demek ki bir dik üçgende alfa 90, beta üçgeni olacak. Burası alfa, burası 90, burası da beta olmuş olacak. Şimdi buradaki beta'nın gördüğü şuradaki direğin uzunluğu 9 bölü 10'u kadarmış. Yani burası 9 bölü 10 bölü. Buradaki beta'nın gördüğü ise 3 bölü 4'ü kadarsa burası 3 bölü 4 diyelim. Eşittir. Şimdi burada beta'nın gördüğü, yani şuradaki bombanın buraya olan uzaklığı, daha doğrusu alfanın gördüğünü yapacağız. Şimdi beta'nın gördüğünü yaptık. X kadarsa bilmiyoruz buraya kaç kadar olduğunu. Buradaki bombanın uzunluğunu zaten 3 metre olarak vermiş. O zaman bunu da 3'e eşitleyeceğiz. Şimdi birinci aynen yazdık 9 bölü 10'u. İkinciyi ters çevireceğiz. Burası 4 bölü 3 olacak. Bunlar sadeleşsin. Burada 3 kalacak. Yani burası 2'ye böldüğümüzde burası 2, 2'ye böldüğümüzde 5. Yani 6 bölü 5 olacak sol taraf. Eşittir. Bir de ne olacak? X bölü 3 olacak. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda 18 eşittir 5x ise x'imiz buradan 18 bölü 5 gelmiş olacak. Bu da bize 3,6 cevabını vermiş. Şimdi benzerlik oranının karesi alanlar oranını verecek. Alanlar oranını benzerlik oranına çevirirken kök içine alacağız. Burası kök 4 bölü kök 9 olacak. Yani benzerlik oranı 2 bölü 3 olmuş olacak. Şimdi yeşil sehpanın çevresini bilmiyoruz. X diyelim. Sarı sehpanın çevresi 144 eşittir kime? Benzerlik oranına. Peki burada içler dışlar çarpımı yaparsak 3x eşittir 288. 288'i 3'e böldüğümüzde x'imiz 96 olacak. Şimdi biz neyi bulduk? Yeşil sehpayı bulduk. Şimdi mavi sehpanın çevresini bilmiyoruz. Y diyelim. Yeşil sehpanın çevresini artık 96 bulmuştuk. Bu ifade kime eşit? Yine 2 bölü 3'e eşit. Şimdi burada burası sadeleştirdiğimizde 32 olacak. Y'miz buradan ne gelecek? 64 gelmiş olacak. Bize neyi soruyor? Mavi olan sehpanın yüzey çevresi. O da 64'tür. Doğru cevap D. Şimdi şekil 2'deki sarkan kısımların çevreleri toplamını istemiş. O zaman yan kenara bunu çizelim. Şekil 2'deki alanı biraz daha büyük çizme adına şöyle yapalım. Şimdi bunların uzun kenarı 100'müş, kısa kenarı 80'miş. O zaman burası 80 olacak. Zaten bunlar 90 derece. Burası da 90 derece. Şimdi burası zaten uzun kenar olduğu için 100 olmuş olacak. 60, 80, 100 üçgen olduğu için burası 60 olacak. Burası 40 olmuş olacak. Şimdi şöyle yapalım. Burası alfa ise alfa 90, burası beta olmuş olacak. Demek ki bir üçgende ne gerekiyor? Alfa 90 beta. Demek ki burası da ne olacak? Alfa olmuş olacak. Şimdi burası 90 alfa ise burası da beta olacak. Demek ki bir dik üçgende alfa 90 beta mutlaka olmak zorundaymış.
Şimdi buradaki alfanın gördüğü 40 sa, bakın buradaki alfanın gördüğü 40 sa, buradaki alfanın gördüğü nedir? 80'dir. Yani 1'e 2 oranı var aslında. Beta'nın gördüğü 60 sa, buradaki beta'nın gördüğü yarısı olacak. Burası da 30 olmuş olacak. O zaman 30, 40, 50 üçgeni var. Şimdi nedir? 100 artı 80 artı 60 buradaki çevreyi vermiş oldu. Aynı şekilde şuradaki sarkan kısmın çevresi ise 50 artı 30 artı 40. Bakın buradan 70, burası ne olacak? 120 olmuş olacak. Buradan 140, burası 240 olacak. 240 ile 120'yi topladığımızda burası ne olacak? 360 olacak. Demek ki sarkan kısımların çevreleri toplamı 300. Şimdi Kayra çözemediği bir geometri sorusunun görüntüsünü öğretmeni Hamza'ya göndermiş. Hamza A açısının kaç derece olduğunu daha iyi görebilmek için görüntüyü %50 oranında büyütmüş. O zaman şöyle yapalım. Burayı birleştirirsek şöyle aynı şekilde buradan birleştirelim. Şimdi soruyu bu şekilde çözmeye çalışalım. Şimdi buraya alfa dersek alfa 90, burası da beta olmuş olsun. Demek ki bir üçgende alfa 90 şöyle yapalım. Ve ne olacak? Beta olmuş olacak. Şimdi ben burası zaten neydi? Alfaydı. Burası 90 derece. Buraya ne diyeceğim? Beta olacak. Aynı şekilde burası betaydı. Burası 90 derece. Buraya da ne kalacak? Alfa kalacak. Şimdi şöyle yapalım. Şimdi buraya A diyelim. Buraya Y diyelim. Buraya B diyelim. Buraya da aynı şekilde Y diyelim. Çünkü bunlar eşit. Şimdi burada şunu diyebiliriz. Normalde burası 6 artı A ya. Bunu %50 oranında artırırsam 6'yı, 6'nın yarısıdır %50. O zaman 6'nın yarısını 6 ile toplarsak ne olur? 9 olmuş olacak. 6'nın yarısı 3'tür. 6 ile topla 9. Demek ki buradan A'mız ne gelecek? 3 gelecek. Yani buradaki A'mız 3 olacak. Aynı muhabbeti 8 artı B için yapalım. 8 artı B demek 8'in yarısı 4. 8 ile toplarsam 12. Demek ki burası da ne gelmiş olacak? 4 gelmiş olacak. Şimdi şurada benzerlik kullanırsak şu üçgenle tüm üçgen benzer olmuş olsa. Yani 90'ın gördüğü 3 ise küçük üçgende, büyük üçgende 90'ın gördüğü burası 6, 8, 10 üçgeninden 10'dur. Devam edelim. Şimdi burada alfanın gördüğünden gidelim. Alfanın küçük üçgende gördüğü y ise büyük üçgende alfanın gördüğü 8'dir. Buradan 8 çarpı 3 24. Demek ki y'miz 2,4 olmuş oldu. Oluşan beşgenin çevresini sormuş bize. Şimdi 2,4'ten ne var? 2 tane var. Artı 2,4 diyeceğiz. Burası ne olacak? 4,8. Bir de artı neyimiz var? 10'umuz var. Artı 6'mız var. Artı 8'imiz var. Yani çevreyi bu şekilde toplayacağız. 14, 24. Yani doğru olan cevabımız 28,8 olmuş olacak.
Şimdi katlamadan dolayı AD uzunluğuyla buradaki DK uzunluğu birbirine eşittir ve burası açıortaydır. Aynı şekilde AE uzunluğuyla burası eşittir, burası da açıortaydır. 90, 37, burası ne olacak? 127, 180'den çıkardığımızda burası 53 olmuş olacak. Bizden istenilen kısım EKC, yani şurası X diyelim buraya. Şimdi burada bakın şurada benzerliğimiz var. ADE'deki A açısıyla ACB'deki 90 dereceler eşitmiş. ADE'deki D açısıyla ACB'deki C açısı yani 53, burası da 53 demek istiyor. Aynı şekilde burası da 53'tür. Açıortaydan 90, 53, burası 37 olmuş olacak. Burası da 37 olmuş olacak. İki tane iç açının toplamı kendisine komşu olmayan dış açıya eşittir. Yani x artı 53 ifadesi kime eşittir? 37 ile 37'yi topladığımızda 74 eşittir. O zaman 53'ten yani 74'ten 53 çıkardığımızda cevabımız buradan 21 olarak bulunur. Şimdi ABC ile DEF benzermiş. O zaman ABC üçgenindeki A açısı neresi? Bakın şurası. Buraya alfa diyelim. DEF üçgenindeki D açısı neresi? Burası. Buraya da alfa diyeceğiz. Aynı şekilde ABC üçgenindeki B açısı neresi? Burası. DEF üçgenindeki E açısı neresi? Burası. Burası kaç dereceymiş? 90 derece. Burası 10 ise buraya kaç kalacak? 80 kalmış olacak. ABC üçgenindeki C açısı ile bakın şurası ile DEF üçgenindeki buradaki F açısı yani X birbirine eşitmiş. O zaman burada bir ikizkenar üçgen geldi. 180'den 80 çıkardığımızda 100, 2'ye böldüğümüzde demek ki x'imiz ne olacak? 50 olmuş olacak.